Evet, selam. İkinci el araç alımlarında tüketicilerin en çok dikkatini çeken araç üzerindeki boya görmüş işlemler. Peki araç üzerindeki hasarlar boya dışında farklı bir onarım metoduyla tamir edilebiliyor mu? Evet, yapılabiliyor. Boyalı yapıldığı gibi aslında birçok hasar da boyasız olarak onarım görebiliyor arkadaşlar. Araç üzerinde görmüş olduğunuz ufak tefek vuruklar, ezikler, bunlar genelde boyasız onarım metotlarıyla çok rahat %98 oranında düzeltilebilen ve herhangi bir boya işlemi görmeden o eski orijinal haline çevrilebilen hasar niteliğini taşıyor. Bu sebepten araç üzerindeki hasarlarınızla ilgili herhangi bir onarım kararı, boya kararı almadan muhakkak boyasız olarak yapılıp yapılamadığını kontrol ettirmenizi tavsiye ederim. Bununla ilgili şu an yapılanma içerisinde olan, yapılanmasını tamamlamış birçok firma var. Bunlardan da aracınızın bu hasarlarıyla ilgili kontrolleri sağlatabilirsiniz. Ülkemizde ve dünyadaki bu dolu hasarlarından dolayı çok popüler hale gelmeye başladı. Çünkü dolu yağdığında araç üzerinde binlerce ufak tefek dolu ezikleri oluyordu. Bunların da hepsini böyle onarım metoduyla, boya metoduyla yapmak gerçekten araca da ikinci el tarafında değer kaybına sebebiyet vereceğinden boyasız onarım metotları çok gelişti. Ustalar çok gelişti. Kullanılan ekipmanlar çok gelişti. Çok gerçekten inanamayacağınız özellikle ürünler, ekipmanlar gelmeye başladı. Bu ürünlerle, ekipmanlarla gerçekten ustalarımızın da ustalık seviyeleri, kaliteleri artmaya başladı. Aldıkları eğitimlerle bu kalitelerini gerçekten pekiştirdiler. Çok güzel işler çıkartıyorlar. Ben de çok yakından takip ediyorum. Sizler de araç üzerinizdeki oluşan hasarlarla ilgili boya yaptırmadan önce muhakkak boyasız yapılıp yapılmadığını kontrol ettirirseniz daha faydalı olur. Çok mu ucuz boyalı boyasız da? Hayır, ama aracınızın orijinalliği açısından çok büyük bir etki. Maliyetleri yakın maliyetler, çünkü gerçekten çok emek harcanarak, çok konsantrasyonla bu onarımlar yapılıyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı emek var. Size de büyük avantajlar sağlıyor. Bu yüzden boyasız onarım tarafındaki firmaları kontrol ederek hasarlarınızda da ilk tercih olarak bunları göz önünde bulundurabilirsiniz. Görüşmek üzere.